Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün brokoli. Mevsimi gitmeden hızlıca brokoli ve karnabaharı baharı tattırmak istiyorum. Sonra havucu da tarttıracağım. Tart, tattıracağım. Sonra işte hepsini karıştırıp bir çorba yapayım falan diye düşünüyorum. Ee, başlayalım. Şimdi brokoli buradan şu yeşil kısmını şu yeter herhalde diye düşünüyorum ya. Fazlasında gözümüz yok. Benim böyle gözüme yetmiyor. Sonra çıkandan da fazla geliyor. Neyse şunu da mı alsak? Tamam. Böyle içine koyuyoruz. Ağzını da kapatalım. Zaten çok hızlı haşlanıyor. Hemen haşlanır diye düşünüyorum. Evet, olmuş. Yine gözüm doymamış. Dediğim gibi bir tane yeterli büyük ihtimal. Şu sap kısmını alayım. Bunu da çok yiyeceğini düşünmüyorum. Büyük bir ihtimal yoğurtla karıştırırım herhalde. Biraz zeytinyağı dökeyim. Ben bunu yoğurtla karıştıracağım böyle içime sinmedi. Ne oldu, elimi mi tutuyorsun? Bekle sana önlük getireyim. Hmm. Bugün Akın brokoli tadacak. Hazır mısın? Hazır mısın? <laughs> Bugün bunu veririm valla. Bunu üç gün denemeyi düşünmüyorum. Yarın da brokoliyi veririm. Diğer günde, ay bugün brokoliyi verdik. Yarın karnabahar veririm. Diğer günde havucu veririm. Veririm. Sonra bu çocuk ne yer? Çorba. Sebze çorbası. Nasıl fikir oğlum? Yut anneciğim hadi yut, tutma ağzında. Yutma, yut, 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 tutma, yut, yut. Zorlanacak bunu yerken. Çok zorlamayacağım anneciğim. Birkaç kaşık ye yeter. Tadını almış ol yeter. Zaten doyurmaya çalışmıyoruz. Zaten doyurmaya çalışmıyoruz bu paşayı, değil mi? Vereyim mi? Hadi neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş hadi. Oy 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 ay ay ay. Çok güzel. Hmm, Akın var ya buna bayıldı bayıldı. Buna bayıldı Akın. Akın buna bayıldı. Oh bayıldı. Hep bana bundan yap diyor. Anneciğim hep bana hep bana bundan yap diyor. <laughs> Ay üstünden üstünden. Anam ağzından çıkarıyor. Ben çok seviyorum brokoli, o yüzden Akın da sevsin istiyorum. Şöyle mi yapsak dökülmesin? Akın buna bayıldı. Akın buna bayıldı. Akın buna bayıldı. Akın buna bayıldı. Ne kadar daha çok sevmiş. Ne kadar daha çok sevmiş. Ne yok madem bahar benim gözlerim bazen sarıl bana. Ağzıma var herhalde. Sıcak oldu oğlum, içeri mi geçsek? Hmm. İçeri mi geçsek? Sıcak oldu. Dışarıyı izlesin diyorum ama dışarısı da çok sıcak oldu. Gel Allah, yine döktü. Yine döktü benim küçük oğlum. İç yoğurtla karıştırdım ya, içindeki yoğurdu <laughs> emiyor. Brokoliyi geri bırakıyor. Ama sen çok uyanık mısın acaba? Uyanık bir bebek olabilir misin? Uyanık bir oğlum var. Brokoliyi yoğurtla karıştırdım ve e, içinden yoğurdu emip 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 brokoliyi dışına attı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz. Hallederiz. Zaten her sebzeyi çok sevmesini beklemiyorum. Nasıl biz bazı şeyleri sevmiyoruz, o da sevmeyecek büyük ihtimal. Öyle. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.